Evet, Kadirli'nin 7 Mart'ını anlatmaya devam ediyoruz ve tarih yolculuğumuz kaldığımız yerden sürüyor. Belgeler bizim için oldukça önemli. Evet, kaldığımız yerden arkadaşlar belge gelsin ve oradan olayı açıklayalım isterseniz. Evet izleyiciler, Kadirli halkının iyidir huyu, aklını almazsa savrulur suyu demiştik. Karşımızda Osmanlı çöktüğünde Aralık 1918 içerisinde Fransız ordusunun Çukurova'ya giriş anının fotoğrafı geldi. Mersin sahillerine yanaşan gemiler, tanklarını, toplarını, askerleri, komutanları sahile çıkarttı. Fransız İşgal Kuvvetleri Komutanı arabasına bindi. Ana caddeden geçerken onu alkışlayan binlerce insan vardı. Osmanlı çöküyor ve Adana vilayeti işgale uğruyor ki o zaman Mersin Adana'ya bağlı bir sancak merkeziydi. Evet, karşımızda işgalin olduğu ilk günlerin fotoğrafı var ve Çukurova işgale uğruyor Aralık 1918 içerisinde. O anın fotoğrafını şu an görüyorsunuz. İşgalciler bir gün sonra 18 Aralık 1918'de Adana'ya geldiler. Adana istasyonundan çıktıklarında tören yapıldı. Ayaktaki komutanlar selam verdi, bando çaldı ve Adana resmen işgale uğradı. 18 Aralık 1918 tarihinde işte o anın fotoğrafı karşımızda. Fransız komutanların arasında beyaz şalvarıyla ve şapkasıyla bir Arap kabile reisini görüyorsunuz. Fransızlar Adana'ya geldiğinde beraberlerinde Cezayir, Fas, Tunus, Senegalli ve Afrikalı Müslüman olanlardan da asker getirmişlerdi. Onların lejyon gruplarında onlardan da vardı. Sonra Fransız ordusu Adana şehir merkezine girdi. At sırtında tüfekleriyle, silahlarıyla ve heybetle kente giren bu insanları alkışlayan binlerce kişi vardı. Ve bu fotoğraf o zaman çekildi Adana şehrinin merkezinde. Ama bu resme dikkatle bakın, hiçbir yerde bir Türk bayrağı göremiyorsunuz. Çünkü Türk bayrağının asılmasına yasak getirilmişti. İşte işgal günlerinin acı bir gerçeği şu an karşımıza geldi. Fransız ordusu Adana'ya giriş yapıyor ve onları alkışlayan çok sayıda insan var. Fransız komutanın arkasında Afrikalı askerler sıra sıra dizilmişler, yürüyorlar. Bir ana caddede çocuklar onlara bakıyor. İşgal günlerinin acı gerçeği. Önce askeri güç olaraktan kenti ele geçiriyorlar. Sonra Fransız komutanın emri yayınlanıyor ki o emrin birinci maddesinde diyor ki hiçbir yere Osmanlı Türk bayrağı asılmayacaktır. Eğer asan olursa en ağır ceza verilecektir. Öncelikle 100 lira ceza kesilecek ama diyor ısrar eden olursa yakalananlara çok daha ağır ceza verilecektir. İşte o günlerde önce bayrağımız indirildi, sonra ezan sesine müdahale yapıldı. İşgalcilerin Adana'ya geldiği anda bir ana caddedeki yürüyüş anlarının fotoğrafıdır.
Bu olayı görenler ve bilenler büyük bir kin ve nefretle mücadeleye başladılar o günlerde ve o mücadelenin kaynağı Kuvayi Milliye safları oldu. İşgal günlerine efendim bunlara karşı verilen mücadeledeki Kuvayi Milliye Cemiyetçilerin şeyi önemli. Şimdi işgalciler sonra 1919 yılı Aralık Mart ayı başlarında Kozan ve hemen arkasından Kadirli işgale uğradı. Osmaniye ile işgale uğramıştı Ceyhan. Çünkü Adana, Ceyhan, Osmaniye'den geçen tren yolu hattı vardı. Fransız komutan beraberindeki askerlerle Ceyhan Nehri'ne geldi. Bu fotoğraf çekildi. Bu askerlerin bir kısmı orada yaşayan Müslümanım diyen insanlar. Fransız ordusundan para alanlar da veyahut da menfaatlerini işbirliğinde görenler de efendim bu Fransız ordusunda görev aldılar. Evet, Ceyhan Nehri'nde ata binmiş bir komutan ve arkasında onlara hizmet yapan askerleri görüyorsunuz. Bunlardan da bir kısmı oradaki yerli insanlardır. Evet, bu fotoğraf o zaman çekildi işgalcilerle beraber. Saygıdeğer izleyiciler, işgal ortamında az önce bahsettiğim gibi çıkarlarını düşmanla ortak görenlerin beraberlik fotoğrafıdır. Maalesef işgal günlerinde Adana şehir merkezinde bir hafız, bir imam ve Osmaniye'de bir müftü efendi Fransızlarla ortak işbirliği ve beraber olmayı kabullendi. Fransız idaresi Kadirlili bir ailenin mensubunu Osmaniye'de mutasarrıf olaraktan görevlendirdi. O şahıs Fransız komutan Osmaniye'ye vardığında bir masa etrafında buluştular. Bu fotoğraf çekildi. Aşiret reisleri ve o zamanki müftü efendi Fransız komutanın birliktelik fotoğrafıdır. Dediğim gibi bölgemizin her yerinde, Kadirli'de, Kozan'da, Adana merkezde, Tarsus'ta yani yüksek görevde bulunan ve menfaatlerini düşmanla işbirliğinde gören insanların da bir hayli sayısı fazlaydı. Şimdi onların ismini burada veremiyoruz. Fransız arşivindeki çok gizli belgelerde onların isimleriyle ilgili bilgiler var. O arşivde açılmadığı için kamuoyu bunları bilmiyor ama dediğim gibi işgal günlerinde insanlar iki şekilde hareket tarzı bulmuşlardı. Birisi vatanları uğruna hayatlarını ortaya koyan ve bu uğurda mücadele veren Kuvayi Milliyeciler ama diğerleri ise menfaatlerini düşmanla ortak işbirliğine görenlerin efendim hareket tarzları. Evet, karşımızda Osmaniye'de Müftü Efendi ve oradaki aşiret reislerinin Fransız komutanla çektirdiği ortak bir beraberlik fotoğrafı var. Evet, bu fotoğrafta bir ibret belgesinin ta kendisi de diyoruz. 14 Mart 1919'da Fransız kuvvetleri arabalarla, tanklarla veya ağır silahlarla Kadirli'ye giriş yaptılar.
Fransız yüzbaşı Teğmen Subi ve askerler kente girdiklerinde taş köprünün orada bekleyen Ermeniler efendim alkışlıyorlardı. Oradaki Türkler de büyük bir gözyaşı efendim içindeydiler. İşgal komutanı hükümet binasına geldi. Yapılan ilk iş oradaki Türk bayrağı indirildi ve Fransız bayrağı çekildi. İşgal 14 Mayıs 1919'da başladı ve bir yıl sonra Fransızların çekilmesiyle sona erdi. İşgal günlerini yansıtan bir kare fotoğraf şu an görüyorsunuz. Evet, Fransızların işgale geliş anı. Fransız Albay Bremont işgal günlerinde Adana'da vali konağına geldi, makamına oturdu ve bir bildiri yayınladı. Karşımızda Bremont'un Adana'ya geliş anının fotoğrafı var. O bildiride diyordu ki, öncelikle Osmanlı Türk bayrağı asılmayacak, asanlara ağır ceza verilecektir. Evet, işgal günlerindeki Fransız komutanın emri böyle oldu. O emir kademe kademe her yerde uygulandı. Evet, Kadirli'de bile önce Türk bayrağı indirildi, Fransız bayrağı çekildi. Sonra Ermeni lejyon askerleri ve diğer efendim gruplar köylere dağıldılar ve mahkemeler kuruldu. Bu mahkemelerde Türklerin toprakları alındı, Ermenilere geçti. Evet, o mahkemelere Tesviye-i Mesalihi Sulh Hukuk Komisyonu derlerdi. Evet, karşımızda Fransız Albay Bremont'un fotoğrafı. Bremont, Çukurova'yı Kilikya Ermenistan'ı yapacağını söylüyordu. Nüfus dengelerini değişecekler. Önce Türklere baskı ve zulüm, efendim çatışmalar, yıldırmalar, ezan sesinin susturulması, katliamlar sonrasında eğer işbirliği yapmayan ve gücünü göstermeyen Türkler olsaydı bu vatanda bugünkü efendim Türkiye'nin varlığı söz konusu olamazdı. Evet, karşımızda İşgal Kuvvetleri Komutanı Albay Bremont'un fotoğrafı, katliamlardan sorumlu. Fransız bayrağı altında Adana'ya gelen Ermeni lejyon askerleri. Bunların sayısı önce 5000'di, sonra 10.000'e kadar yaklaştı. Adana şehir merkezinde, Haçin, Saimbeyli'de, Kozan'da her yerde görev yaptılar. Evet, Fransız bayrağı altında işgale gelen, çatışmalara katılan, çok sayıda Türk'ü efendim öldüren Ermeni lejyon askerlerinin o zaman çekilen bir fotoğrafını şu an görüyorsunuz. Yüzbaşı Osman Tufan Bey, Mustafa Kemal Paşa, 1919 yılı Ocak ayı içerisinde Yüzbaşı Osman Tufan'ı Kozan Sancağı'na, yani Doğu Kilikya'ya gönderdi. Osman Tufan Bey Geben üzerinden Andırın'a, sonra Kadirli sınırındaki Kesim köyüne geldi. Yaycıoğulları ailesinin konağına yerleşti.
Şalvarı, efendim Kuvayi Milliye kıyafeti vardı ve üzerinde de bir mektup vardı. Mektubunu çıkarttı, Yaycıoğlu İbrahim Ağa'ya okudu. Diyordu ki ben çok özel bir görevle geldim Andırın'a. Amacımız vatan elden giderken bu coğrafyayı kurtarmaktır. Evet, mektubu okuduğunda Kuvayi Milliye efendim teşkilatını kurmak için geldiğini söylüyordu Yüzbaşı Osman Tufan Bey. Karşımızda Yaycıoğulları ailesinin tarihi mezarlığı, Tokmak'taki Beylik Köyü'nde caminin arkasındaki bu mezarlıkta İbrahim Yaycıoğlu'nun efendim mezarı var, hemen karşımıza görüyorsunuz. İbrahim Bey, yani Yaycıoğlu İbrahim Bey çok yakın bir zamanda damatları olan efendim Evliya'nın Maraş'ta şehit olmasından dolayı çok üzüntülü bir insandı. Yaycıoğlu İbrahim Bey'in de uygun görmesiyle Andırın bölgesi halkı toplandılar. İmam, muhtar, köylü, eşkıya hiç fark etmez, herkes bir araya geldiler ve vatan uğruna ne yapılacaksa tartıştılar ve kararlar aldılar. Onların öncelikli amacı Andırın yöresinden büyük bir harekatla Kadirli'ye girmek ve şehre geçirmekti. Karşımızda Andırın bölgesi halkının ortak yardım efendim belgesi var. Üzerinde un, buğday, yağ, efendim hayvan, her türlü yardım malzemesi var. Ve diyorlar ki tüm imkanlarımızla Kuvayi Milliye saflarında vatan mücadelesine katılacağız. Evet, Andırın halkının Kuvayi Milliye'ye verdiği yardım listesi belgesi şu an karşımıza ekrana geldi. Bu yardımlar sonrasında Andırın'ın Kesim Köyü'nde Kuvayi Milliyeciler toparlandılar. 5 Mart 1920 tarihinde Osman Tufan diyor ki, görevim bir an önce Kadirli'ye gitmek ve orayı kurtarmak. Ancak diyor zihnim rahat değil, Haruniye'ye gideceğim ve demiş daha sonra Kadirli'ye geçeceğim. Kadirliler derler ki 5-6 Mart günü Fransız askerleri Kozan'a çekildi, 7 Mart günü kurtuldu. Ancak tarihi belgeler diyor ki 7 Mart günü Osman Tufan ve askerleri Kadirli'ye giriş yapmadılar. Bir zaman sonra Kadirli'ye giriş yapıldı. 5 Mart tarihli Osman Tufan imzalı belgede Kadirli'ye girmek gerektiğini ancak kafam rahat değil diyor, Haruniye'ye geçeceğim. O düşüncenin yazılı olduğu tarihi belge efendim ekrana geldi. Evet, karşımıza gördüğümüz gibi. Ve kısa bir zaman sonra 22 Mart tarihinde Kadirli halkı diyor ki durum kötüye gidebilir komutan, çabuk Kadirli'ye gel. Evet, Yüzbaşı Osman Tufan emrindeki yüzlerce askerle beraber o da diyor ki ben harekat emrini bekliyorum. O emir geldiği anda bir an önce demiş Kadirli'ye gireceğim. Beklenen emir geldi 24 Mart tarihinde. Gazi Mustafa Kemal diyor ki işgal altındaki Adana vilayetinin sınırlarından toplu harekat başlasın.
Ve demiş bana sonuçları bildirin diyor 24 Mart 1920 tarihinde. Yani Osman Tufan'a gelen efendim emir çerçevesinde çok kısa bir zamanda emrindeki bütün kuvvetlerle Kars yani Kadirli'ye giriş yapılmasını istiyor Mustafa Kemal Paşa. Ve karşımızda Mustafa Kemal imzalı harekat emri 24 Mart tarihinde geldi. 2 gün sonra 26 Mart tarihinde Osman Tufan ve sayıları 500 civarındaki Kuvayi Milliye güçleri Andırı'nın Kesim Köyü'nden, Mehirli üzerinden Kadirli'ye giriş yaptılar ve Kadirli 27 Mart 1920 tarihinde efendim büyük bir coşkuyla Kuvayi Milliye'nin kontrolüne geçti. İşte o tarihi olayın belgesi Atatürk'ün harekat emrini şu an görüyorsunuz. Kısa bir zaman sonra 1-2 Nisan 1920 tarihinde Kuvayi Milliye güçleri Çukur Köprü'yü efendim geldiler aldılar. Kozan'ı kuşattılar ve çatışmalar Çukurova'da yani Mercimek'te, Çukurköprü'de ve o civarda devam ediyor. Oradaki mücadeleyi anlatan Osman Tufan imzalı bir belge hemen ekrana geldi. Karşımızda gördüğümüz gibi. Bu mücadele orada kalmadı değerli izleyiciler. İşgal günlerinde Fransız ordusunun en büyük komutanı General Gouraud'a bir Kadirlili protesto mektubu sundu. Hazım Agah adındaki Kara Müftü ailesinden o yaşlı insan diyordu ki, biz Fransa'yı medeni bilirdik, dost bilirdik. Ancak işgale geldiniz, Ermenilere silah verdiniz, katliamlar devam ediyor. İleride tarih bu olayı unutmayacak ve açıklayacaktır. General Gouraud daha önce Çanakkale Savaşı'nda Fransız ordusunun efendim komutanıydı. Bir Türk topçusunun attığı bomba patlamış, sağ kolunu kaybetmişti. General Gouraud'a en büyük protesto Kadir'den gitti. Karamüftüzade Hazım Agah Efendi'den. Evet, General Gouraud o protestoya cevap bile veremedi ve oradan ayrılmak durumunda kaldı. Yani Çanakkale Savaşı'ndaki Fransız komutanı kaçıran en büyük eylem Kadir'de yaşandı. İşte General Gouraud'un fotoğrafı ve o generalin farklı bir fotoğrafı. Sağ kolu, bakın dikkate bakarsanız yok. Yani bu şekilde fotoğraf çektirmiş. Çanakkale Savaşı'nda kolu efendim kopan General Gouraud'un resmini şu an görüyorsunuz. Ona karşı en büyük protesto Kadir'de sunuldu. Evet, o tarihi olayın belgesi ekrana geldi. Hemen gördüğümüz gibi. Şimdi Kadirli'nin kurtuluşundaki yaşanan bu olaylardan kısa bir zaman sonra evet, milli mücadele amacına vardı adım adım.